Eylül ayında yurt içindeki çalışmalarımız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı teşriflerinin 1500. yılını 3-7 Eylül tarihleri arasında gerçekleştirdiğimiz Mevlid-i Şerif programlarında on binlerce vatandaşımızla birlikte ihya ettik. 3 Eylül akşamı İstanbul Hayder Kültür Merkezi'nde Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'nin, Hayder Bursa Vakıf Külliyesi'nde de Mustafa Özşimşekler Hoca Efendi'nin düzenlediği sohbetlerde 8500 vatandaşımızla bir araya geldik. 4-5 Eylül'de Hayder Kültür Merkezi'nde Şar-ı Şerif ve Sakalı Şerif ziyaretlerinin gerçekleştiği programlarımızı 7 Eylül Pazar günü Ayasofya-i Kebir Camii Şerif'inde kılınan sabah namazının ardından vatandaşlarımıza sıcak çorba ikramında bulunarak tamamladık. Bu ay 50'si Doğu Türkistanlı olmak üzere geçinmekte zorlanan 1795 eve hediye alışveriş kartları ulaştırarak toplam 7180 kişinin yararlandığı büyük bir hayra imza attık. Yeni eğitim öğretim döneminin başlamasıyla birlikte çocuğu dini veya fenni eğitim alan ihtiyaç sahibi 1964 aileye toplam 6.656.000 lira nakdi yardım yaptık. İlmin ihyası, geleceğin inşası için umutları büyütmeye devam ettik. Hayder Yetime Yeter şiarıyla yurt içindeki 366 çocuğumuzun ailesine toplam 451 bin liralık nakit destek ulaştırdık. Her bir yetimin yüzünde içimizi ısıtan tebessümlere vesile olduk. İstanbul ve Ankara'da ilim yolunda gayret sarf eden hocalarımızdan engelli, yaşlı ve çalışamaz durumda olan kardeşlerimize kadar toplam 76 ihtiyaç sahibi vatandaşımıza 393.750 lira temel yaşam desteği sunduk. Yeni bir yuva kurma hazırlığında olan ihtiyaç sahibi 3 çiftimize toplam 100 bin lira evlilik yardımı yaptık. Aile yılında da yeni mutluluklara vesile olmayı sürdürdük. Eylül ayı boyunca İstanbul, Bursa, Ankara ve Denizli'de 101 haneyi daha ziyaret ederek vatandaşlarımızın yaşam şartlarını ve ihtiyaçlarını yerinde gördük. Uygun evlere Yesevi kumanyası ya da hediye alışveriş kartlarıyla ilk desteğimizi verdik. İstanbul ve Bursa'daki Yesevi aşevlerimizde ay boyunca toplam 145 bin öğün sıcak yemek üreterek ilim talebelerine ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Ayrıca bağışçılarımızın vekaletiyle kestiğimiz 103 hisse adak, akika ve şükür kurbanlarının etlerini Yesevi aşevlerimizde değerlendirerek ihtiyaç sahiplerine ve ilim talebelerine günlük sıcak yemek desteği verdik. Hayder Kültür Merkezi Eylül ayında da ilim ve ibadetle doluydu. Her gün 5 vakit namazın eda edildiği Hayder Kültür Merkezi, her perşembe Şeref Başkanımız Cübbeli Ahmet Hoca Efendi ile Haftanın Sohbeti programına ev sahipliği yaparken bu ayda binlerce vatandaşımızı ilim meclislerinde buluşturdu.
11 Eylül Perşembe'yi 12 Eylül Cuma'ya bağlayan gece Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'nin riyasetinde Gazze için kılınan hacet namazında hanım ve erkek binlerce kişi Hayder Kültür Merkezi'nde omuz omuza saf tuttu. Geçtiğimiz ay içerisinde Şeref Başkanımız Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'nin arşiv niteliğindeki 73 sohbetini tasnif ederken 11 kısa sohbetini de yabancı dillere çevirdik. Hakikatin sesini dünyanın dört bir yanına taşımayı sürdürdük. Mefhar onaylı 8 farklı eserden oluşan toplam 11.913 İslami kaynağı İstanbul, Ankara, Bursa ve Denizli temsilciliklerimiz aracılığıyla ilim talebelerine ve halkımıza ücretsiz olarak ulaştırdık. Eylül ayı boyunca yurt dışındaki çalışmalarımız. 1,5 yıldan bu yana ağır bir abluk altında soykırıma uğrayan Gazze'de Eylül ayı boyunca yine her gün 10 bin, toplamda 300 bin kişilik sıcak yemek dağıttık. Yurt dışı ziyaretlerimiz kapsamında uluslararası işbirliklerini geliştirmek ve ihtiyaçları yerinde tespit etmek amacıyla Yönetim Kurulu Başkanımız Mehmet Kaya ve Yurtdışı Yardımları Genel Sekreterimiz Yakup Aydoğdu ile birlikte Etiyopya'yı ziyaret ettik. İdlib'deki Hoca Ahmet Yesevi Yetim Okulu'nda eğitim gören Suriyeli yetim öğrencilerimizin Eylül ayında da tüm eğitim masraflarını karşılarken tüm öğrencilerimize yeni eğitim öğretim sezonu öncesinde eğitim malzemesi desteği sunduk. Ayrıca Suriye'nin Maarşurin bölgesinde 200 öğrenci kapasiteli yeni bir yetim okulu daha açarak Suriye'de toplam 560 yetim öğrencinin geleceğe umutla bakmasına vesile olduk. Hoca Ahmet Yesevi Yetim Okulu'nda eğitim gören evlatlarımızın ailelerine her ay olduğu gibi Eylül ayında da 317 Yesevi kumanyası ulaştırarak bir aylık temel gıda ihtiyaçlarını karşıladık. Dünyanın en büyük insani krizlerinden birinin yaşandığı Yemen'deki sel felaketinin ardından Aden ve Şabva bölgelerinde 1000 aileye Yesevi kumanyası ulaştırarak 5000 mazluma destek olduk. AFAD koordinasyonunda Ankara'dan Afganistan'a doğru hareket eden 23. İyilik Treni'ne 750 adet Yesevi kumanyasıyla dahil olarak Yesevi merhametini ümmete götürmeye devam ettik. İyilik susarsa Afrika susar diyerek Kamerun, Mali ve Burkina Faso'da 8 yeni artezyen su kuyusunu hayata kazandırırken Kamerun'da ayrıca 4 yeni el pompalı su kuyusu daha açarak yaklaşık 30 bin kişiye temiz, güvenli ve sürekli su imkanı sağladık. Bağışlarınıza doğru adresler bularak nerede bir mazlum varsa orada olmaya, yurt içinde ve yurt dışında ümmetin yükünü hafifletmeye ve gönüllere umut taşımaya kararlılıkla devam edeceğiz. Hoca Ahmet Yesevi Derneği, Türkistan'dan Anadolu'ya, Anadolu'dan dünyaya kardeşlik köprüleri.